İddialı film Deliormanlı vizyonda büyük etki yaratmaya devam ediyor. Biz de filmi Ankara Galası'nda takip ettik. Şimdi röportajlarımız ve galadan görüntüler ekranlara geliyor.
İyi ki geldin Savaş. Senin yanında kendimi o kadar güvende hissediyorum ki.
Başkasının yumruğunu yemeyen kendininkini balyoz sanırmış. O gece öğrendim bunu. Tahsin Kara ve adamları. Adım gibi eminim onu öldürdüler.
6. Seansta sevgili Sarp Levendoğlu ile yeniden birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Daha önce konuştuğumuzda vizyona girmemişti film. Şimdi vizyona girdi. Güzel bir süreci var. Nasıl geri dönüşler geliyor?
Valla genel olarak sinema seyircisi sayısında, yani Deliormanlı diye değil sadece bütün sinema seyircisi yarı yarıya düştü bu hafta, bilmiyorum. Yani tatsız olaylardan hem de hava güzelleşince bizim sektör direkt etkiliyor. Ama izleyenlerden, sosyal medyadan aldığımız tepkiler hep olumlu yani ben daha olumsuz bir tepki almadım açıkçası, hani ne Twitter'dan ya da diğer sosyal paylaşım sitelerinden. Bu film bence Murat da söylüyor, zamanla yerini bulacak. Hani şey gibi yani belki sinemada çok büyük bir şey yapmayabilir ama yani insanlar izleyince ben beğeneceğini düşünüyorum.
Peki seyirci çok sevdi mi Savaş Türk Yılmaz'ı? Bir kahraman olarak gördüler mi?
Valla giren herkesten hep dediğim gibi olumlu yanıtlar alıyor. Çok beğenmişler Savaş karakterini. Hani çok teşekkür ediyorlar işte uzun zamandır böyle bir film yapılmıyordu, kahramanımız yoktu falan diye. Ama dediğim gibi yani gişe genel olarak düşük olduğu için zamanla bence televizyonda yayınlandığı zaman da DVD'si çıktığı zaman da yerini bulacaktır. Çünkü mesela 13 yaş sınırı konuldu. Bizim filmimizde yani bize sorarsanız 13 yaş sınırı konulacak bir durum yok. Doktor orada bir işte bir entrika yapıyor diye koydular bunu mesela. <laughs> Ne diyeyim, bir şey diyeyim.
Can Uygun'un muhteşem performansına zaten.
Gürkan müthiş oynamış. Gerçekten hani karşılıklı sahnelerde fark ediyorum da filmi de ben o gün galada seyrettim ilk defa. Çok beğendim Gürkan'a. Buradan ellerine sağlık diyeyim ona da.
Ankara'dayız bugün. Mahalle arkadaşlarımı çağırıyorum filme demiştiniz en son görüştüğümüzde. Neler dersiniz Ankara için?
Vallahi benim işte çocukluğumun geçtiği şehir Ankara. Tabii şimdi çok değişti. Aradan 23 yıl geçti yani. Hani o zaman ufacık bir İç Anadolu şehriydi. Şimdi kocaman bir metropol oldu. Valla gelince tabii insanın nostaljik hatıraları <laughs> aklına geliyor. Yani ben Ankara'yı seviyorum. Hala işte görüştüğüm bazı arkadaşlarım var. Bugün gerçi hani bugün gelip akşam döneceğiz. O yüzden çok görüşemedik ama Ankara işte doğduğum, büyüdüğüm yer benim.
Çok da seyirci gelmiş, neler dersiniz?
Valla sağ olsunlar. Hani çok mutlu ettiler bizi. Tabii insanların yani insan sevildiğini görmek, yaptığı işin hani seyirci bizim takdir edilme olayımız, seyircinin ilgi göstermesi. Mutlu oluyoruz tabii ki.
Ankara'da olmak nasıl bir duygu? Seyirciyi nasıl buldunuz?
Ankara'da olmak çok güzel bir duygu. Biz her sene bir ya da iki defa geliyoruz. Bazen Bilkent'e, bazen AVM'lerin söyleşilerine ve özel gösterimine katılıyoruz. Bu sene özel olarak ilk defa Ankara'ya gelmek istedik şehir dışı gezimizde. Çünkü Ankara'nın biraz morale ihtiyacı var. İnşallah o küçük de olsa bir moral motivasyonu bir katkımız olur yani.
Bugün de şimdi Ankara'dasınız ekiple birlikte. Ankara'da olmak nasıl? Sizinleyim Ankara demiştiniz. Birlikteyiz Ankara demiştiniz. Neler dersiniz?
Valla herhalde bu terör saldırılarından sonra Ankara'ya gelen ilk film ekibi biziz. Bilerek, isteyerek ve özellikle Ankara'ya geldik. İlk olarak Ankara bizim başkentimiz, kalbimiz. Burada bulunmak benim için bir vazife. Dolayısıyla sadece ben vazifemi yerine getiriyorum. Ankara'ya selam.
Gelen de çok seyirci var. Neler dersin?
Vallahi çok mutlu oluyorum çünkü Ankara'da insanların sokağa çıkmaya tedirgin olduğu, sinemalara gelmeye tedirgin olduğu bir atmosferde biz en azından kendi filmimizle insanları evlerinden çıkartıp sinema salonuna getirtmiş oluyoruz. Sevinçliyim. Ankara bizim kalbimiz. Oyuncusu Sarp Levendoğlu ve senaristi Ali Tanrıverdi ile beraber geldik. Buraya gelemeyen Gürkan Uygun, Birce Akalay'ın size çok selamı var. İkisi de dizi setinde olduğu için gelemediler. Biz İstanbul sonrası ilk galamızı özellikle Ankara'da yapmak istedik.